Şimdi bak,
Özgür de yere bindi abla.
Evet ya.
dediğim gibi biz sizi çok sevdik de bu yaştaki insanlar genelde, şimdi hadi 20, 23'lü, 24'lü yaşlar olsalar hani belki laf dinlerler de bu yaşlar bak kendi göbeğini kendi kesen çocuklar bunlar. Kendi ayakları üzerinde duruyorlar. Yani sizi çok büyük ihtimalle dinlemeyebilirler. Kaçabilirler. Kaçma var mı? Sen kaçtın mı Leyla Hanım?
Yok.
Kaçmadan evlendin değil mi sen? Hani dinlemedim dedin ya bir yanlış.
Kaçma.
Yok, adam kaçmış Leyla Hanım'dan.
Beni aldattı.
Tövbe estağfurullah.
Başka kadınla beni aldattı.
Adam kaçmış Leyla Hanım'dan. Ne yaptı?
Aldattı beni.
İşte bakımlı olmak önemli.
Başka kadına kaçtı.
Evet.
Bakımlı olmak önemli Leyla Hanımcığım.
Yok. Onun zamanı gelmiş.
Öyle demeyelim.
Gitmesi gerekiyormuş. Şimdi şu kadına bir şey olmamış. Gene bir hediyesi var, çocuğu var.
Ben çocuklarımı
Evet.
Şimdi başka kadının başını yakacak o.
büyüttüm.
Aldatan gene aldatır.
E tamam ama yani Leyla Hanım da öyle özgüvenli ki. O zaman tutsaydınız elinde, bak gitmiş. Olmayınca olmuyor.
Ama Songül Hanım ne kadar güzel söyledi.
Belki de Özgür benimle çok mutlu olacak.
Onun gitmesi gerekiyormuş.
Bir şey söyleyeyim mi?
Belki de benimle çok mutlu olacak.
Tutma.
Onun gitmesi gerekiyormuş.
Gidecek gitsin, arkasından bir de el salla.
Evet, Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Sana gelecek olanı el getirir, yel getirir, sel götürür diyor.
Aynen. Tabii.
Senden gidecek olan da öyle.
Zorla olmaz o işler.
Yani
Bana da aşkım getirdi. Asla da götüremez. Ben buraya çıktıysam Özgür'e güvendim,
Aha.
siz çok iğreti duruyorsunuz.
çıktım. Buradan da Özgür'ü alıp giderim.
Siz çok iğreti duruyorsunuz.
Size de bir bilet alayım ben. Sivas'a yollayalım bugün.
İstanbul'da yaşıyor.
Vallahi çünkü biz...
Sivas'a ben Özgür'ü götüreceğim ve Songül Hanım'la Uğur Bey'i götüreceğim. Annemin elini öpmek için.
Oo, Sivas'a gidelim. Sivas ne güzel olur ya.
Özgürcüğüm biraz konuşur musun? Hani sen dedin ya ablam gelir, gel programa çıkalım.
Bu çocuklar niye böyle yapıyor?
Yani ben ikna ederim.
Alıyor gelinleri buraya, atıyorlar ailelerin önüne. Şimdi kız sabahtan beri bağırıyor hiç. Gerek yok, niye kavga ediyor ki ablanla senin?
Ben de onu söylüyorum. 2 saattir sakinleştiriyorum zaten.
Ve dışarıda tanışsalar belki birbirlerini acayip severler yani.
Aynen öyle abla.
Belki de.
Bence konuşmak istemiyor.
Ama çok aşırı tepkiler veriyorsun, bağırıyorsun bak.
Evet. Evet.
Bak, aha.
Buyur abla.
Songül Hanım, Pınar o kadar çok konuşuyor ki kimseye sıra gelmiyor ki Pınar senin konuşmanda.
Buyurun.
Evet.
Biri bir şey söylüyor, atlıyorsun.
Ben ne dedim? Ay bir kelime konuştum ya, bir kelime konuştum. Ne dedim?
Aa, program başladı.
Aa sabahtan beri hanımefendi konuşuyor.
Hayır, program başladığından beri sen konuşuyorsun.
Hiç yok.
Özgür, dilini mi yuttun?
Gidince tekrar izleyin ben mi konuşmuşum? Hanımefendi konuştu sabahtan beri.
Özgür, sen niye konuşmuyorsun?
Kendimi savunmayayım la.
Nasıl konuşayım abla?
Kendimi savunmayayım la.
Böyle savunulmaz.
Onun ablası gelmiş, öbür ablası izliyor. Ben de kendimi savunacağım tabii.
Sakin ol ya, tamam azıcık sus.
Ben seviyorum, ben evlenmek istiyorum.
Siyah saçım dolam dolam, boynunda kurbanın olam. Eğer başka yar seversen bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben Vuram, ölüm gitmez zoruma vay. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni buram, ölüm gitmez zoruma vay.
Ablam o da ama.
Leyla Hanım, Leyla Hanım.
Bu kadar ne istediğini bilen kadınlar kadar bir de ne istediğini bilen beyler istiyoruz.
Evet, evet.
Evet. Size katılıyorum Songül Hanım. Buraya gelen erkekler kadınların yanında, sadece kadınların yanında böyle duruyorlar.
Evet.
Dekor.
İşte seviyoruz, seviyoruz, sana aşığım. Fakat kadınlar habire birileriyle tartışmak zorunda.
Sorma.
Ya görümceyle ya kayınvalideyle. Yavrucuğum sen çeneni kapat, özgür konuşsun.
Ama şimdi çocuklar ya burada sevdiği kadınla annesi arasında kalıyor ya da sevdiği kadınla ablası arasında kalıyor.
Tamam kalmasın.
Aynı şey kadın da yaşasın bakalım. Hadi getirin buraya kızın babasını. Babasıyla sevdiği adam arasında bir konuşsun da göreyim kızı.
Ya tamam, Pınar'ın sorunu değil ki bu.
Evet. Ya o da öyle yani şimdi.
Ama Uğur Beyciğim, yani ben buraya çıkma sebebim ne?
Ama kalmasın o zaman, yapmasınlar.
Özgür dedi ki gel bu işi ben orada halledeceğim. Ablam da gelecek. Beni ikna etti, geldim.
Hay almasın o zaman, evet.
Ben ünlüyüm ya, konserlere giderdim yoksa. Ben evlilik için çıktım buraya.
Çıkarmasınlar.
Ben evlenmek istiyorum.
Gidebilirsiniz tabii ki. Gidebilirsiniz konserlere.
Konuşun anlaşın diye getirdim ama siz kavga ediyorsunuz sürekli.
Hanımefendi ben sanatçı mıyım konsere gideyim?
Kız çocuk yapacak kız.
Ay, evet. Ben Özgür'ü de alıp düğün yapıp gidiyorum burada.
Öyle bir potansiyel görmüyoruz.
Efendim?
Ben görmüyorum.
Çocuk da yaparım, yemek de yaparım.
Evini
Çocuk da yaparım, yemek de yaparım.
sizin için sadece bir eğlence gibi gözüküyor Özgür.
O zaman bırakın o zaman biz düğün yapalım.
Belki bir proje olabilir sizin için.
Davetiye atayım size, gelin düğüne.
Bir sakin olur musun?
Eğlence gözüküyorsa.
Tamam.
Ay hayatım biraz konuşur musun?
Bir sakin ol, bir konuş. Tamam, bir sakin olur musun?
Sonra bana diyorlar çok konuşuyor.
Tamam.
Biraz konuş, dekor
Ay çok gülüyorum bunlara.
Sen çok bağırıyorsun ya.
aşkım benim.
Çok bağırıyorsun.
Konuş biraz o zaman, ay sinirlen.
Biraz sakin ol bak.
Hadi evlenip gidelim artık.
Bak hiç kötü bir kelime duymadım ablamdan sana ama abla senin de çok affına sığınıyorum ama bazı yerlerde haddini aştığın olaylar oluyor. Bir ablam olarak. Yok ailenin başındayım, yok şöyle böyle. Sen evlendiğinde benim aklım yetmiyordu. Ama belli bir yaşa geldiğimde sana dedim ki abla bak bu adam sana yaramaz.
Tamam.
Bak sen ilk hatayı annem babam dinlemeyerek yaptın.
Evet.
İkinci hatayı beni dinlemeyerek.
Evet, kabul ediyorum.
Şimdi gelmişim ben 2 haftadır İstanbul'dayım. Bana nasihat veriyorsun, öğüt veriyorsun. Ne oldu değere bindim ben? Pınar'ın neyi var bir kere?
Özgür sen hep bizim
Benim kıskandınız acaba?
Neyi var benim kız arkadaşımın?
değerlimizsin.
Kıskandın tabii ki.
Ama
Kıskandın.
Bence beni kıskandınız, ondan mı düştünüz yollara? Ne oldu yani?
Yerimi yurdumu telefonlarımı biliyordu.
Ben şok.
Kaç kere aradın sordun beni abla.
Gerçekten şok.
Kaç kere aradın sordun beni.
Ben nasıl
ya ama
Benim telefonum kaç kere çaldı?
kıskanırım?
Sürekli Pınar'a, sürekli Pınar'a tehdit mesajları. Ayrıl mesajları.
Lütfen bak biraz konuşurken benimle konuşacaklarımı düşün, tamam mı?
Ne oldu?
Özgür,
Şimdi
Siz de konuşmuyor diyorsunuz. Konuşunca da Özgür açıldı.
Ha?
Konuşsun, ben evlenmek istiyorum. O da evlenmek için ablasını konuşsun yani.
evlenmek istiyorsanız evlenebileceğiniz bir adam bulabilirsiniz. Ama bu Özgür değil.
O benim işte. Buna sen karar veremezsin abla. Buna sen karar veremezsin.
Bu Özgür değil.
Buna sen karar veremezsin.
Tülay.
Buna
Buna bizim
Tülay.
sen karar veremezsin.
ailemizin onayı yok Özgür.
Peki.
Ben Pınar'a bir şey söylemek istiyorum
Buyurun Tülay Hanım.
Söyle canım.
yine. Pınar bana çok kızıyor ama Pınar gerçekten bu çenenle yakışıklı Özgür'ü bulmuşsun. Tamam mı?
Alıp...
Yani elinden kaçırmak istemiyorsun ama bu çenenle kaçırmazsın zaten. Yani bu kadar Özgür sen niye bu kadar sessizsin, yakışıklısın? Diyorsun ki param var, pulum var diyorsun. Niye hiç konuşmuyorsun?
Abla nasıl konuşabilirim bunun yanında?
Hep Pınar konuşuyor.
Bastırıyor beni cır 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 cır.
Hayır.
Aa bak
Hayır.
Bugün bastırıyor, yarın ne
Özgür bile,
Hayır.
yaşayacaksın? Ya bugün de.
Pınar Özgür bile senin çok konuştuğunu kabul etti.
Ben razıyım abla, sen konuşma lütfen. Ben razıyım.
Evet.
Ben cırcır mı bağırıyorum?
Ben...
Ben cırcır bağırıyorum. Haftaya cuma nişan istiyorum. Ablam da geldi. Ben nişan istiyorum.
Deli misin? Yolu yaraladık.
Gideyim ya, ben çok sinirlendim.
Özgür gel evladım böyle.
Kız yolu yaraladık nişana.
Vallahi sinirlendim. Hayır, bak cırcır konuşuyorsun diyor.
Yolu yaraladık.
Kalbimde bir sızı dinmek bilmiyor. Gitti o zalim, dönmek bilmiyor. Her ne yaşadıysan gelmek bilmiyor. Kader ağına benim takmış gidiyor. Boş ver sen de boş ver, kaldır kollarını. Söyle ahım var ki Hüdaydasını. Ankara'da yansam olma oralı. Oyna için kan ağlarken boş ver dünyayı.
Ya niye gidiyorsun hemen? Hem kavga.
Ya Songül Hanımcığım, ben buraya hayırlı bir iş için geldim, evlenmek için geldim, milyonların karşısına çıktım.
Evet.
Ben buraya hanımefendi bizim ailemize uymuyorsun, yok senin botoksun var. Yani şimdi de başıma şey oldu.
Ya sizin için sadece şey mi, görsel olarak mı rahatsız oluyorsunuz siz?
Evet.
Yani dışı süslemiş ama içi de boş gibi geliyor.
Ama hani bir...
Abla.
Hanımefendi niye içim boş? Ben bu saate kadar evlenmediysem demek ki akıllı zeki bir insanım ki evlenmedim.
Beden dilinizi böyle böyle konuşuyorsunuz. Yani anneni, şimdi ben düşünüyorum, annem hastalandı. Siz anneme nasıl bakacaksınız? Böyle böyle mi bakacaksınız?
Siz de varsınız, yardım edersiniz, birlikte bakarız. Ben niye tek bakayım? Sizin anneniz, benim de kaynanam, üç kızsınız, yardım edin beraber bakalım.
Ya bu kadar hazır cevap bir kadın olur mu ya?
Ben şey mi geliyorum? Yani...
istemiyoruz.
E tamam da ben aşk evliliği yapıyorum. Bakıcı gelmiyorum yani. E üçünüz varsınız, siz ne yapıyorsunuz evde? Üçümüz dördümüz bakarız işte. Bir ay sizde kalır, bir ay onda kalır, bir ay bende kalır. Her gün bende mi kalacak? Ya ben gerçek söylüyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bunlar Türkiye'nin gerçekleri.
Şükran. Yalan söylemiyor ki.
Kaynana yüzünden, görümce yüzünden evlilikler bitiyor.
Bağırma Pınar ya.
Pınar'cığım
Bitiyor.
Bağırma ya.
tamam bak gerçekten çok
Bağırmadan anlat.
Tamam, o
Ne
ağzın.
zaman sen konuş.
bağırıyorsun ya? Bağırma,
Pınar
Ama bir dakika bak bir şey söyleyeyim.
konuşuyorum ben. Bağırma, kulak mulak bırakmadın ya.
Diyor ki 3 görümce var. 4 kişi bakalım ne oluyor?
Sen anneme nasıl bakacaksın diyor.
Hani bakılamıyorsa bir ay bir ay bak.
Ha?
Şimdi ne var burada hatalı?
katılıyorum.
Şimdi ne yanlış?
Bak, katılıyorum ona.
Tamam.
Tamam Pınar çok doğru bir şey söyledi. Fakat o kadar sivri dilli ki gerçekten geldiğinden beri iğneliyor. Devamlı iğnelisin.
Aa ya siz ben geldiğimden beri bir ön yargı bana.
Evet Özgür'ü.
Şu taraf, şu taraf.
Bak Pınar'cığım bir de bir şeye takıldım ben biraz önce.
Bana yorum yapmayın.
Dedin ya ufak evlenince sana madalya mı taktılar?
Evet.
Evet madalya takıyorlar. 2 tane evlat veriyorsun. 2 tane evladın var. O zaman madalya takılmış oluyor hayatım.
Tamam, sonra adamı yolluyorsunuz 30 sene sonra.
Adamı yollamadık, adam kendi
Niye yollayalım
Niye?
gitti.
hayatım? Neden yollayalım?
E bitiyor yani. Zaten akıllı bir insan 35 yaşına kadar bekar kalır. Erken evlenene madalya takmıyorlar.
Zorsun zor zor
35
Evet.
zor.
yaşındakine de evde kaldı denir.
Evlilik yaşı 35 olmalı.
Zor Pınar'cığım. İşin zor hayatım.
Vallahi ben Özgür'ü alıp gideceğim. Size de davetiye yollarım, gelirsiniz.
Evet. Şimdi
İnşallah.
Buyurun. Buyurun.
evet, yaş belli olmaz. İnsan her yaşta mutlu olabilir.
Arkadaşlar siz
Evet.
Evlenebilir de. Yani tabii yani bir yaştan sonra ama şu bir gerçek, hani olgun yaşlarda insanlar daha olgun oluyorlar. Daha doğru kararlar veriyorlar. Mesela erkeklerde de evlilik yaşının 30'a yakın olmasını ben de tavsiye ediyorum yani.
Erken olunca olmuyor.
En azından bir 25-27'nin üstü olsun ki anca oturuyor böyle kişilik, karakter, meslek, iş, para.
Ya çok erken olunca o aşkım aşk unutuyor zaten. Ben aşık olmuş muydum diyor.
Tabii.
Ya.
Şimdi efendim kapının arkasında biri var.
Var evet. Kapış durmuyor hakikaten.
Kapı hiç durmayacak bugün.
Motorcu kız Aleyna'nın sevdiği adam ilk kez canlı yayında.
Onun ailesi beni motorcu olduğum için, özgür olduğum için, deli ruhlu olduğum için istemiyorlar.
Aleyna hayallerindeki gibi motorcu bir gelin olabilecek mi?
Bunlar benim çeyizim işte.
Sağlam değil mi? Çeyizin mi?
Çeyiz yerine geçiyor. Motorlar.
Kayınvalidesi. Bak bunlar onun çeyizi, motoru, kaskıyla gelecek.
Birazdan Songül ve Uğur'la Sana Değer'de.
Ölüyorum ben yarimin yoluna, yaralı bak bu gönlüm yaralım, zaralım zaten yarim zaralım. Yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralım, zaralım zaten yarim zaralı.
Bravo. Şimdi ablaya biraz önce şey sordum reklam arasında. Ya 53 yaşındayım diyorsun. Ne yapıyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz bize de söyleyin de biz de yapalım dedim yani. Böyle genç kalalım biz de, değil mi?
Evet.
Bol bol dedikodu.
Dedikodu mu?
Fitne fesat.
Dedikodu sizin kendi evinize çöp atmak gibi. Biz evrene ne verirsek bize 10 katıyla geri döner. İyi şeyler söylememiz gerekiyor, iyi düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bizim burada Pınar Hanım'ı onaylamamamız, ailemize uygun olmadığını söylememiz.
Şimdi de fizik bilimci oldu. Geldiğinizden beri 50 meslek oldunuz ya.
Evet.
Doktor oldu, fizik bilimci oldu, her şey oldu geldiğinizden beri. Biz düğünü konuşalım, nişanı konuşalım, yüzüğü konuşalım.
Okuyorum ben, okuyorum. Pınar Hanım okuyorum ben.
Uzayı bilimi konuşmayalım.
Acaba siz okuyabiliyor musunuz?
Efendim?
Okuyabiliyor musunuz?
Gözlerim görüyor çok şükür, daha bulamadım.
Hayır, hayır, kitap okuyor musunuz?
Ne okuyayım?
Bilgi sahibi olmak için okumak gerekiyor. Okuyabiliyor musunuz?
Okudum. Ben üniversite mezunuyum Allah'a şükür. Evet. Hanımefendi, biz düğün tarihini konuşsak diyorum.
Düğün tarihi.
Ya da nişan tarihini konuşsak diyorum.
Ben Özgür'ü almaya geldim. Düğünü unut.
Hayırdır?
Düğün yok.
Ne?
Düğün kesinlikle yok.
Hanımefendi siz
Elini kolunu salla. Elini kolunu salla. Ne
pazardan patates...
gibi?
Evet. Şimdi öyle onları şey...
Evet, öyleyim. Ne olmuş?
Bir dakika. Bir dakika ablacığım.
Bize uygun değilsiniz.
Ne olmuş?
Hazır abla da buradayken bir Sivas değil Sivas'ın.
Siz...
Evet devam Sivas.
Yok, ben oynamıyorum.
Evet.
Kızlar gelse dizilseler sürüne sürüne, dönüp bakmam işim olmaz biriyle kardeş. Çünkü yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralım, zaralı zaten yarim zaralı. Yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralım, zaralım zaten yarim zaralı.
Ama bir şey söyleyeceğim Uğur.
Ama bir alkış ablaya geline görümce.
Senin yaptığını Özgür'ün yapması gerek. Bu nasıl olacak böyle dur ya?
Yani işte örnek olmaya çalışan.
Sen akıllı olacaksın oğlum, hemen gireceksin ikisini alacağım. Bu ne ya?
Hanımefendi, pazardan patates mi alıyorsun?
Evet.
He.
Benim yanımdan. Ne o? Benim yanımdan adam almak kolay değil.
He.
Alıyorsun. Hadi bakalım Hodri meydan alıyorsan al.
Günün sonunda Özgür bizimle olacak.
Benim yanımdan adam almak kolay değil.
Ha?
Manavdan patates almıyorsun.
Siz kelle kelle benim yanından olamazsınız.
Ben sevgimin arkasındayım.
Sizin
Ben gelmiyorum bir kere.
Ben sevdim.
Ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum.
sevginiz aileye de birazcık saygı olması gerekiyor. Böyle bir sevgi anlayışı yok.
Annesi... Şimdi Pınar annesi de aynı şeyi söylüyor. Benim oğlumu sen karpuz mu alıyorsun diyor, böyle alıp gidiyorsun diyor. Öyle bir şey var mı diyor. Annesi de öyle diyordur şimdi.
Ama ben istemeye geldim oğullarını. Bakın onların karşısına çıktım. Onlar Sivas'ta diye ben de programa geldim. Türkiye'nin en çok izlenen programında oğlunuzu ben istiyorum. Ben onu istiyorum.
Biz de oğlumuzu vermiyoruz.
Ben yalnızım.
Bizim sizi istememiz gerekiyor.
Ben de alırım, nikaha götürürüm.